Çocuklar siz ne yapıyorsunuz yine?
Oyun oynuyor.
Anne arıyor.
Böyle oyun mu olur? Bir yerinizi acıtır.
Olur.
Ah bak <gasps> düştü.
<laughs> Uy.
Ama sizinki tehlikeli bir oyun oluyor.
Hiç de tehlikeli değil.
Anne dedin olsun.
Olsun. Bir yerin acıyınca da olsun diyecek misin?
Yok.
Oy.
Ben de size bir sürpriz getirmiştim.
Ne?
Arkamda saklıyorum ben şu an sürprizi. Göstereyim mi? Hazır mısınız?
Yaşa. İçine var.
Dur önce göstereyim. Elimde bir böyle bir kutu var.
Var.
Acaba ne olabilir? Dur oturun bakayım, bir tahmin edelim. Otur Simay.
Var.
Hayır vermeyeyim. Otur yere. Simay sen de otur.
Aç.
Açma bir. Önce sizce içinde ne olabilir? Bir tahmin edin.
Çiğlik. Çiğlik.
Ayakkabı.
Terlik mi?
Evet.
Ayakkabı.
Miray da ayakkabı diyor.
Aç.
Acaba bilmiyorum. Biraz daha mı beklesek? Sizin en çok istediğiniz bir şeyi aldım ben size.
Anne aç. Aç.
Kedi mi?
Kedi ona sığar mı hiç? <laughs> Sen kediyi mi istiyorsun?
Anne aç. Aç.
En çok kedi mi istiyorsun?
Aç. Aç. Bana değil. Bana çiti.
Simay heyecanlandı.
Yavru köpek.
Anne aç. Aç.
Kız küçücük kutuya yavru köpek sığar mı? Belki de toka var içinde.
Anne ya.
Anne aç.
<laughs>
Niye? Ayakkabı kutusuna toka olmaz mı?
Anne aç.
Anne ayakkabı kutusu.
Simay bir dur kızım, konuşuyoruz.
Anne aç.
<laughs>
Ayakkabı kutusunun içine şey girmez ki toka.
Niye? Sen köpek sokuyorsun da niye toka girmiyor?
Anne aç.
Sizi fazla bekletmeyeyim.
Anne aç.
İkiniz beraber tutun kutuyu.
Aç.
Hadi bir açın bakalım ne varmış. Aa, ne çıktı içinden? İki tane minik bir civciv.
Anne ya. Alalım mı?
Nasıl, mutlu oldunuz mu?
Çok.
<laughs> Bir bakalım mı yakından, bir bakalım mı? Ay. Bakalım, Miray hemen eline almış bile.
Anne ben öyle al.
Al bakalım. Al. Siz galiba benim sürprizimi sevmediniz herhalde.
Sevdik.
Öyle mi?
Evet, çok sevdik hem de.
İyi bakalım.
Ay anne. Ay.
Siz geçen gün görüp çok istemiştiniz ya. Ben de sen okuldayken gittim. Civciv aldım. Simay da babasıyla evde bekliyordu. Simay'a da göstermedim hiç. Onun da haberi yoktu. Değil mi Simay'cığım? Aa, nereye çıkmış? Bunlar biraz yaramaz mı ne? Aa, bu nasıl civciv uçacak ya?
Atlarsa.
Acaba biz civciv yerine yanlışlıkla kuş mu aldık ki?
Kudu.
Ha Miray?
Herhalde.
Bak ah.
Ama.
Ah, çıktı gitti kutusundan.
Bunu bırakayım mı?
<laughs> Hadi bırak bakayım, biraz gezsinler, evimizi tanısınlar, görsünler.
Oy.
Aa, bunlar seviniyor yürüdükleri için.
Uy.
Uy.
Yakala bakayım.
Balon yiyorlar.
Bir tane bir eline tut da bir göreyim. Hadi arkadaşların da görsün. Onu bir eline al.
<laughs> Ay kafasından
Dur dur dur. Ha, <laughs> kaçma, gel buraya. Ben yakaladım. Al bakalım Simay. Tut, diğer elinle de üstünü kapat. Kapat Simay.
küçücük.
Tut tut. Düşmesin Simay. Simay bir şey olma. <laughs> Niye bağırıyorsun bir şey? Kızım o sana bir şey yapmaz. Hayır hayır, sana alışsın. Tut anneciğim. <laughs> Bak. Kız niye bağırıyorsun? Ver ver ver. Ah. <laughs>
Anne yapma öyle.
Amanın. Sen niye bunu böyle bağırdın? İstemiyor musun? Kutuya mı koyuyorum? Simay. Bak alabilirsin eline kızım. Bunda korkacak hiçbir şey yok.
Anne bir kutu koy bana.
Ama bak kutuya koyayım.
Anne lütfen.
Bak tamam, sen bir tut. Alışman lazım.
Bir bırak bana.
Anne.
Bir tut anneciğim. Bak aç elini. Elini aç. Diğer elinle de üstünü kapat.
Anne.
Kapat, uçmasın. Kapat. Heh. Aferin sana.
Anne. Uyuyor.
Bak korkacak bir şey var mıymış Simay? Yokmuş değil mi? <laughs> Ya, yumuşak tutuyorsun ama değil mi anneciğim?
Evet, evet.
Hah, iyi bari sıkma. Aa, kutusuna koydu.
Anne hem benimki uyuyor, kafası böyle düşüyor.
Bakayım uyumuş mu?
Bazen uyuyor.
Ne çıktı?
Koyalım mı artık?
Yok.
Bence kutusuna koy. Bunlar şimdi yeni geldi ya. Hemen korkmasınlar.
Anne. Anne,
Nereye gitti? Tamam mı anneciğim? Hem yem de verelim biz onlara. Koy sen, ben size yem getireyim.
anne.